Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Imposter oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. iki saniye kaldı şu anda. Bakalım kim olacak. Evet. Başladı, görüyorsunuz. Ne oldu mu? Acaba kim imposter arkadaşlar? Evet, şimdi arkadaşlar görevleri yapacağız. İnşallah görev yaparken öldürmezler. Çok korkuyorum. Evet arkadaşlar, birinci görevimizi tamamladık. Şimdi ikinci göreve. Gri'den azıcık korktum. Evet arkadaşlar. Benim şüphelendiğim gri. Yani. Evet arkadaşlar. Hı. Kameralar neredeydi? Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar benim şu şeyi nereden aldım dersen shop'tan aldım. Yani Roblox videolarını ben azıcık kötü çekiyor olabilirim ama elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Sessizlik. Evet arkadaşlar. Şimdi Evet arkadaşlar şimdi kim olmuş bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ben vote skip vereceğim. Kimin olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Selenay sıfır alttan T, T R sıfır bir ölmüş. Kim bulmuş? Ak <clears throat> yüz kırk beş on beş bulmuş arkadaşlar. üç saniye sonra tekrar başlıyor. Evet.
Bir tane şarkı bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şarkıyı değiştirip geliyoruz. Evet arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar, I don't like it otuz üç yüz kırk beş altı yüz yirmi bir ölmüş. Evet, onu seçemiyoruz. Ben Aktan değil de H F C H F G G H F C G'den şüpheleniyorum çünkü o bulmuş ama daha önceden ak bulmuş. Ak mı olsun? Vote skip diyeceğim. Değiştiremiyorum. Kız şarkısı aç. Evet arkadaşlar, bakalım. Şuradan eğilelim. Geçemiyormuş. Bu kadar. Şu anlık. Evet arkadaşlar, şarkı şu anlık dur bu olacak. Arkadaşlar görev yaparken öldürürlerse diye korkuyorum. Bir de doğru düzgün göstermiyor ki şu oklar yere. Evet arkadaşlar, görev olan yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, görev bakalım neredeymiş. Arkadaşlar şimdi ben videolara uğraşıyorum. Müzik falan filan derken bayağı yoruluyorum. Ben zaten daha yeni Roblox videoları çekmeye başladım. Müzik koymaya da daha yeni başladım arkadaşlar.
Hadi neyse. Arkadaşlar görevlerim bitmek üzere. İlk defa tüm görevlerimi bitireceğim. Bir tane geç kalsın. Evet arkadaşlar, şu an görev yapıyoruz. Evet arkadaşlar, son görevdeyiz. Çok heyecanlıyım. İlk defa son göreve kadar yapmış olacağım. Allah Allah. Nerede bu son görev ya? Evet arkadaşlar, son görevi arıyorum. Burada mı acaba? Hayır. Şu adam ne kadar yavaş ve yavaş değil de hızlı ama tatlı biri. Burada kesinlikle. Evet arkadaşlar, burada çarpıları yapıyorum. Ben de ilk bu görevi buldum, gördüğümde yapamamıştım. Göremeyenleriniz varsa diye söyledim. Aha. Tüm görevler bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar diyor, kim ne diyor? Ben vote skip diyeceğim arkadaşlar. Yani şu an kimin olduğunu kimse bana bulaşmadı ama oyunun ilk başlarında gri diye düşünmüştüm. Arkadaşlar şimdi seçelim bakalım kim. Hadi ben de yine vote skip diyeceğim. Arkadaşlar, bunu arkadaşımla oynamamı istiyorsanız lütfen bu videoya like atın. Like ve abone olun ve yorum atın. Evet arkadaşlar, görevler bitti. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse. Sessizlik.
Görevlerin yerini tekrardan bir hatırlayayım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ben görev aramıyorum. İnsanlara bakıyorum. Çünkü katil olanlar öldürebilir beni. Beni ve kim? Aha, görev yapıyor. Evet, orada görev. Kapı kilitlendi mi? Kilitlenmemiş, yok.